Merhaba sevgili izleyiciler, Urfa turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik ve Bozbey e, Künefecisine konuk olduk. Yanımızda da e, firmamızın ortaklarından ve aynı zamanda ustamız Sayın Barış Geçti ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba. Nasılsınız efendim?
Merhaba. Çok şükür hamdolsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik. Ee, buraya geldik tabii, bu anlamda çok özel lezzetlerimiz var.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Birazdan bunları anlatacağız. Sevgili izleyicilerimizle paylaşacağız ama öncelikle Bozbey Künefe nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim.
Hikayemiz e, aslında ge- geçmişi çok uzun olmayan bir e, yirmi günlük kurmuş olduğumuz bir iş yeri.
Hı hı.
E, fakat tecrübe açısından e, atadan kalma e, bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu bayrağı dedelerimizden, atalarımızdan devraldık.
Hı hı.
Benim şahsım adına e, yaklaşık otuz otuz beş yıllık bir tatlı tecrübem var.
No, çok güzel. Aslında sektörde çok eskiyiz. Ama marka olarak
Sektörde çok eskiyiz, marka olarak çok çok yeniyiz.
çok yeni.
E, bu markayı da aynı şekilde e, daha ileri günlere taşımayı umut ediyoruz inşallah.
İnşallah sürekli de firmamız aslında baktığımız zaman e, günden güne ivme kazanan bir firma.
Yani
E, tabii burada en büyük e, sebep de bu anlamda özellikle lezzet de e, gıda sektöründe marka olma yolunda bir e, firmayız. Doğal olarak da buradaki en büyük özelliğimizin de e, lezzetimizin ve kalitemizin, değil mi?
kaliteli malzeme kullanmanın çok çok önemi var. Ee, özellikle kullanılan fıstık olsun, kaymak olsun ve künefeye kullanılan peynirin e, Urfa'ya has taze peynir diye tabir ettiğimiz e, tuzsuz peynirin olması.
Hı hı. Hı hı.
E, yani künefeyi künefe yapan içindeki peyniri ve şerbeti.
Değil mi? Aslında lezzetin sırrı da orada gizli.
Orada gizli. Orada gizli.
Tabii püf noktalarımız var, e, lezzetimizi artıran ama onları zaten söylemiyoruz.
Ya muhakkak ki, muhakkak ki
E, o yüzden e, doğal olarak da burada en önemli e, farkımız bizim e, ürünlerimizin hiçbirinde glikoz kullanmıyoruz.
mümkün değil.
Değil mi? Katkı malzemesi yok.
Asla katkı malzemesi yok.
Tamamen doğal, organik lezzet.
Tamamen doğal, organik lezzet.
Hı hı.
Hiçbir şekilde e, rahatsız etmeyen hafif tatlılar.
Hı hı.
Özellikle e, kaymaklı fıstıklı katmer tatlısı, e, aynı şekilde yöresel tatlımız olan e, şıllık tatlısı.
Evet, yöresel, onu da unutmadan söyleyelim.
E, bunun da o,
Bu da hakikaten çok özel bir lezzet. E, çünkü içinde e, fıstık var, süt var, çok sağlıklı ve aynı zamanda kaliteli bir lezzet.
as, aslı sade cevizli olanıdır.
Hı hı.
Tabii daha sonradan ekleme süsleme yapıldı. Farklı e, tatlara, farklı damaklara hitap etme açısından.
Hı hı. Biraz daha modernize edildi diyebiliriz.
Tabii e, kaymak ilave edildi, fıstık ilave edildi ama özü sade cevizdir bunun.
Ama özü ve şıllığımızın en esas e, Özelliği, en önemli özelliği e, tamamen doğal olması o da.
Tamamen doğal olması ve diğer tatlılara oranın e, şerbetinin sıcak bir şekilde kaynar dökülmesi.
Hı hı. Tabii burada sadece şıllığımız yok. Birçok farklı özel lezzetimiz var.
Tabii.
Şimdi özellikle merak ediyorlardır sevgili izleyiciler. E, Bozbey Künefecisine gittiğimiz zaman sadece künefe mi yiyeceğiz?
Hayır.
Değil. Asla değil. Birçok farklı özel lezzetimiz var. Bunlar neler?
Yani künefenin dışında kaymaklı fıstıklı katmer tatlımız, aynı şekilde hasır kadayıfımız mevcut.
Hı hı.
Ee, fıstık deryasımız var, e, burma kadayıfımız var, billuriyemiz var.
Sektörde devam edeceğiz diyelim, diyebiliriz.
Devam edeceğiz Allah'ın izniyle, aynen.
Peki yolunuz çok uzun. Başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Bu güzel lezzetleri bizlerle ve sevgili izleyiciler için, e, sevgili izleyicilerle buluşturduğunuz için. Şimdi biz bu güzel lezzetlerin birazdan tadına bakacağız sevgili izleyiciler. Hani biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar derler diyerekten biz röportaj sonrası bakacağız.
Kopmasın kıyamet.
O yüzden şimdilik e, sözü siz bırakalım.
Hı hı.
Ondan sonra programımızı da bitirelim. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.